Salgının ne zaman biteceği merak konusu. Koronavirüs aşısının mucidi Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin'den açıklama geldi. Şahin, bu virüsün bizimle kalacağı çok açık. Sadece 2021 ve 2020'nin geçici bir sorunu değil bu, dedi. Dünyanın merak ettiği soru, koronavirüs ne zaman son bulacak? Herkesin umudu aşının bulunmasıydı. Ama aşıyı geliştiren Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in kurucu ortağı olan Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin'e göre virüs hep bizimle kalacak.
Es ist richtig, dass diese Arzneimittelklasse bisher noch nicht zugelassen ist. Dementsprechend führen wir.
Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci, Dünya Bankası IMF Türk Çalışanları Derneği'nin düzenlediği konferansa katıldı. Konu salgını yenmede uluslararası işbirliğiydi. Koronavirüsün 2021 ve 2020'nin geçici bir sorunu olmadığını ve virüsün bizimle yaşayacağını hatırlattı. Aksine gelecek 10 yıl içinde zorluklar bekliyor. Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci aşıyı 10 milyondan fazla insana tedarik ettiklerini hatırlatırken aşı dağıtımındaki eşitsizliğe de dikkat çekti. Türeci, uluslararası işbirliğinin önemini belirtti, aşının dağıtımı ve erişiminde eşitliği sağlamak istediklerini söyledi. Doktor Özlem Türeci, düşük ve orta gelirli ülkelerin aşıya erişiminin gelişmiş ülkelere kıyasla daha zor olduğunu, depolama ve nakil zorluklarının olduğunu da aktardı. Dünya Sağlık Örgütü, Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca ilaç şirketi ortaklığında geliştirilen koronavirüs aşısına acil kullanım izni verdi. Bu adımla yoksul ülkelere milyonlarca doz aşı ulaştırılabilecek. AstraZeneca aşısının genel etkinlik oranı %63 seviyesinde, fiyatı rakiplerine kıyasla uygun. Ayrıca depolama ve nakliye koşulları daha avantajlı. Dünya Sağlık Örgütü yoksul ülkelerin aşıya adil erişmesini sağlayabilmek için oluşturduğu COVAX programı kapsamında en çok AstraZeneca aşısından alım yapacak. Aşıya acil durum kullanım izni verilmesi süreci hızlandıracak. Örgüt bazı Avrupa ülkelerinin aksine AstraZeneca aşısını 65 yaş üstü için de tavsiye ediyor. AstraZeneca aşısı Güney Afrika'daki mutant virüse karşı minimum düzeyde etki sağladığı için soru işareti yaratmıştı. Ancak Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu bulgu aşının başarısız olduğunu söylemeye yeterli değil. AstraZeneca aşısı şu anda İngiltere, Avrupa Birliği ülkeleri ve Latin Amerika ülkelerinde kullanımda.